Ayla Kuş, sen hasta değil misin?
Efendim. Hastayım.
Hasta hasta sürekli su oynuyorsun. Şimdi bulaşık yıkayacağım diye üzerini ıslatıyorsun. Bir sürü köpük yapıyorsun. Neden yapıyorsun çiçeğim?
Bunu sen yıkayacaksın. Sonra ben böyle yapayım.
Tamam, ben onları yıkarım. Anneler yapar ama sen neden yapıyorsun anneciğim?
Yapacağım.
Ateşin çıkıyor bir tane. Neden üzerini ıslıyorsun? Çiçeğim. Evet arkadaşlar, Ayla Kuş hasta, ateşi çıkıyor. Ama yine de sudan vazgeçmiyor. Bulaşık yıkayacakmış burada soğuk suyla. Her yeri köpük yaptı.
Hayır yıkayacaktı, ben yıkamayacağım.
Ben yıkayacağım işte, bırakır mısın? Ben yıkarım anneciğim.
Bunu da yıkayacaksın, bunu da.
Tamam, hepsini yıkayacağım. Sen ellerini yıka bir. Köpükleri durula. Sen köpüğü çok mu seviyorsun?
Evet.
Belli. Sürekli bulaşık yıkama, böyle suyla oynuyorsun ama Ayla.
Arkadaşlar da seviyor. Ben arkadaşlar da yapıyor. Seviyor.
Arkadaşları da mı seviyorsun?
Evet, arkadaşlar da seviyor.
Arkadaşlar, siz Ayla'yı seviyor musunuz? Yorumlarda söyleyin bakalım.
Bak
Ayla sizi çok seviyormuş. Köpük gönderiyor size. Ağzımıza sürmüyoruz sakın. Arkadaşlar da seni çok seviyormuş anneciğim. Evet.
Artık bak buraya.
Aa, evet, kanalımıza abone olup çiçeğime kalp atarsanız çok mutlu oluruz. Sizleri çok seviyoruz. Bu kız bulaşık yıkamaya devam ediyor. İşi gücü köpük. Hastayız yine, bak ateşimiz çıkabilir anneciğim.
Ben bunu sileyim.
Ne?
Ben bunu yapayım.
Soğuk su anneciğim. Sular soğuk. Daha yeni ateşini düşürdük. Bak gripsin de. Abi okula gidiyor. Okuldan bize virüs bulaştı.
Şunu yıkayayım mı?
Hayır bir tane.
Niye? O zaman bunu yıkayayım.
Hayır anneciğim, onları yıkama lütfen. Bak bardağı yıkadın. Evet arkadaşlara bay bay yap hadi.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bunu da
Kanalımıza. Hayır hayır, sen bırak, ben yıkarım anneciğim. Lütfen lütfen bırakır mısın anneciğim? Tamam yeter, bak o kadar izin verdim. Artık yeter. Hadi anneciğim sen oyun oyna. Oyuncaklarınla oyna anneciğim. Tamam mı anne?
Ocaklarımı yıkayacağım.
Ellerini durulayacaksın, oyuncaklarınla öyle oynayacaksın. Hadi durula, musluğu açayım ben.
Ay, ama yavaş ol.
Tamam, yavaş açayım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup videolarımıza desteklerinizi bekliyoruz.
Bye bye.